Evet, bugün kaynak önerisi veriyorum. İyi seyirler. İlk kaynak önerim benim bütün sene boyunca AYT fen konularım benim sıkıntılıydı. AYT matematikte çok sıkıntım yoktu ama AYT fen konularını ben her zaman Paç yayınlarından öğrendim. Paç, hani ters çevirin. Çünkü bilmiyorum, belki telif yiyebilirim. Şimdi telif yemek istemiyorum. Belki sponsor olursanız, bak arkadaşlar yayınlar sponsor olursanız size isminizi söylerim. Tersini söylüyorum şimdi. Tersten anlarsınız arkadaşlar. Paç yayınlarını önermek istiyorum. Çünkü Paç yayınları benim AYT feni iyi yapmamdaki asıl temel noktaydı. Bütün konuları oradan öğrendim. Fizik, kimya, biyoloji, her türlü o fasiküllerden öğrendim. İşte konu konu aldım ve hepsini baştan sona sorularıyla beraber çözdüğümde gerçekten oturmuş oluyordu. O yüzden Paç yayınlarını öneriyorum. Tabii AYT Fen'de öneriyorum bunu. Bu sayısalcılar için. Bu ilk önerim biraz ileriden oldu. Şimdi baştan başlayalım. TYT Türkçe. TYT Türkçe'yi, dil bilgisini ve önce öğrenmek gerekiyor. Dil bilgisi için ben Emlap yayınlarını tercih ettim dil bilgisi için. Dil bilgisi, sırf dil bilgisi için size bir kitap bulmuş Emlap yayınları ve onu çözdüğümde ben dil bilgisi benim sıfırdı. Gerçekten sıfırdı yani. 12'nin başına çözmüştüm bu dil bilgisi kitabını. Ve benim dil bilgisi öğrenmemi sağlayan kitaptı gerçekten. Güzel bir kaynak. Kök Kare Yayınları, kelimeleri çevirin. Kök Kare Yayınları'nın Türkçesini ben hiç beğenmedim. Üzgünüm ama Kök Kare Yayınları'nın Türkçesini, Türkçe kitabı var bir tane. Onu almayın çünkü hem içinde bilmeniz gerekmeyen şeyleri öğretiyor, hem de soruları da o kadar güzel değildi bence. Ya benim bir işime yaramadı, hatta hani çözdüm. Dedim ki hani bu benim bir işime yaramıyor, bıraktım yani yarısını ki ben bütün kitapları sonuna kadar bitirmeyi hedefleyerek çözüyordum. Paragraf için Renk ve Hız var. Renk ve Hız kitabı var. O herkesin o aldığı ama çoğu insanın çözmediği böyle rafında duran o siyah kitap var ya, böyle arabalı arabalı. O kitabı gerçekten öneriyorum. 20 tane 30 tane denemesi oluyordu sanırım onun sonunda 20 soruluk paragrafı. Ve onlar gerçekten güzeldi. Gerçekten hani bütün çeşitleri öğreniyordunuz orada. Bütün soru çeşitlerini orada öğreniyordunuz ve sizin gerçekten çok işinize yarıyordu. Tabii bence bunu en baştan çözün. Yani böyle işte ilk çalışmaya başladığınız zamanlar işte birinci dönemi sonuna kadar bu kitabı bitirmenizi öneririm. Yani Türkçenin aslında olayı TYT Türkçe'de biraz çok soru çözmeye bağlı oluyor tabii. O yüzden kaynakları dil bilgisini öğrendikten sonra Bir sürü kaynak alıp farklı farklı soru görmeye çalışın. Tabii Türkçedeki sorular biraz aynı oluyor. Yani son 20-30 yıldır Türkçeyi aynı yapıyor ÖSYM. Soru çeşitleri aynı oluyor. Hep işte yok söylenmemelidir, de seçeneklere bakacaksın falan filan. Hep aynı taktik zaten. Yani sadece soruların biraz daha karmaşıklaştırıyorlar. Ama soru tipleri hep aynı oluyor. O yüzden benim önerim farklı farklı bir sürü kaynaktan soru çözün. Bir sürü deneme çözün. Ama o aldığınız denemeler mesela 30 tane deneme olmasın bir tane kitapta. 10 tane olsun, 5 tane olsun ama farklı farklı kaynakları çözün. TYT Sosyal'de en başta öğrenmek için tarih, coğrafya, felsefe, din ayrı ayrı almanızı öneriyorum. Tarih ve coğrafyada Sarmal Bilgi çok iyi bir kaynaktı. Tarih ve coğrafya o kitapları var. O kitapları çözdüğünüzde öğrenmiş oluyorsunuz. Hatta biraz fazla bilgi veriyor ama mesela bu seneki 2020 YKS'de tarihte özellikle iki tane soru vardı çok bilgi isteyen. 2020, 2021 YKS'de bunu sorabilirler. O yüzden baştan sona bilgi sorularını çözmenizi öneriyorum. Coğrafyaya da aynı şekilde Sarmal Bilgi'den. Felsefe ve dini denemelerden halletmenizi öneriyorum. Çünkü dinde özellikle çok fazla bilmeniz gereken şey çıkıyor. Deneme, yani çözüyorsunuz, çözüyorsunuz. Hani belki din uzmanı çıkıyorsunuz en sonunda ama yine de böyle hep farklı farklı kelimeler çıkıyor. Yok bilmem ne demek, bu demek, yok bu demek, bu demek. Bunları arkadaşlar hani teker teker öğrenmek zorunda değilsiniz. Zaten 2020 YKS'de de şey çıkmadı yani. Öyle bilgi sorusu çıkmadı dinde, felsefede, ikisinde yorum çıktı. O yüzden burada önerebileceğim deneme olacak. Farap'ın denemeleri güzeldi. Sosyal denemesi, fen denemesi, TYT fen ve TYT sosyal denemeleri Farap'ın güzeldi. Oradan felsefe ve dini halledebilirsiniz. Tarih coğrafya da orada güzel bir olur. Matematiğe geçelim. Matematik TYT ve AYT matematik ortak verebilirim çünkü yayınların matematik kadrosu iyiyse zaten TYT'si de AYT'si de güzel oluyor. Hani siz mesela atıyorum şimdi iki tane kaynak vereceğim. Bir 5-4-3, bir de kime yok Emik End. Emik End. Hani Emik End öyle düşünün. O iki kaynağı öneriyorum matematikte. TYT matematik, AYT matematik zaten şeyler aynı olduğu için, öğretmenler aynı olduğu için soruları yazanlar güzel oluyor ikisi de. İkisinde hem denemelerini hem de kaynaklarını alabilirsiniz. Ama önerim şu, birinin kaynağını aldıysanız diğerinin denemesini alın. TYT matematikte atıyorum ya da AYT matematikte. Fende fizikte kesinlikle Deniz'in büyük olanını öneriyorum. Yani Yanus Ok. Yanus Ok. Bunu öneriyorum. Fizikte gerçekten hem TYT fizikte hem de AYT fizikte çok yardımcı oluyor. Kaynakları, kitapları biraz kötü çıkabiliyor kağıtları ama olsun. Soruları çok güzel oluyor. Fizikte kesinlikle Dınay çözmeyin. Dınay çözmeyin. Çok kötü kaynak. Baya kötü kaynak. Üzgünüm izliyorsanız ama gerçekten çok kötü kaynak.
Soruları hem gereksiz zor hem gereksiz ayrıntı. Çözmenizde hiçbir anlamı yok. Hani sadece moraliniz bozar. Fizikte önermiyorum ama kimyada Dınay'ı öneriyorum. Gerçekten güzel kaynakları. Yani ben şunu düşünüyorum. Denemeyi ve kaynağını aynı yayından almamız gerekiyor. Ama Dınay'ın gerçekten kaynağı var. Kimya kaynağı. Dınay'ın hem TYT'si hem AYT'si çok güzel. Onu kesinlikle çözmenizi öneriyorum. Sizin bilmeniz gereken her şeyi o kitapta veriyor gerçekten. Sınavda hatta belki de aynı sorular bile orada olabilir. Biyolojide zaten yani herkesin önerdiği kitap Emlap. O kitap hani gerçekten önerilecek bir kitap. Yani o kitabı hani ilk kitabınız o olacak yani. O ilk olarak onu çözün. Gerçekten çok iyi bir kitap o. Hem TYT'sini hem AYT'sini çözebilirsiniz. Şimdi bunlar ben tabii her dersten birer veya ikişer kaynak öneriyorum. Bunlar kesinlikle çözmeniz gerekenler. Videonun en sonunda size yedek kaynakları da vereceğim. Bunlar ama ana kaynaklar söylediklerim, bunları kesinlikle ama kesinlikle çözmenizi öneriyorum. Ve almamanız gereken bir kitap söyleyeceğim. Bunu öneren çok insan var. Neden öneriyorlar bilmiyorum ama hani bu kadar kötü bir kitap olamaz. Bu kadar boş, bu kadar gereksiz, bu kadar lanet, hiçbir işe yaramayan bir kitap olamaz. Arkadaşlar güvenin bana, TYT'de, AYT'de, matematikte tam yaptım ve bu kitabı çözdüğüm yani 10-15 soru var ve ben bu kitabı çözdüğüm için kendimden nefret ediyorum. O kitabı kesinlikle ama kesinlikle çözmeyin. Çözün diyenlere inanmayın. Hocanız size diyorsa ki bu kitabı al çöz. Hayır. Çözme. Sakın. Dur demeyeyim onu. Lica. Lica'yı çözme. Sakın lica çözme. Lica bak ters çevir. Lica ne oldu? Heh. Lica çözme. Sakın çözme lica'yı. Sakın. Çözme. Lica matematik, lica geometri. Sakın. Tamam. Sakin. Fizik. Fizikte bir de Bilgin Nihat'ı öneriyorum. Bilgin Nihat gerçekten bilgin. Bilgin yani fizik iyi. İyi kitapları. Her türlü kitabı güzel yani çünkü zaten şöyle oluyor. Hani şimdi fizik diyorum ya 9, 10, 11, 12 sen her hangi sınıftaysan her türlü çözebilirsin bu yayınları. Fizik için Bilgin Nihat'ı her türlü çözebilirsin. Çünkü abi adamları yapıyor yani. Videonun son kısmında diğer kaynakları da söyleyeceğimi söyledim. Şimdi kesin çözmeniz gereken söylüyorum. Şimdi TYT Türkçe'den başlayalım. TYT Türkçe'de ne demiştik? Dil bilgisinde Emlap. Bunu kesinlikle çözün. Daha sonrasında siyah olan o renk ve hız arabalı kitabı kesinlikle bitirin paragrafta. Kök kareyi almıyorsunuz. Şimdi bunlar kesindi. Diğerlerini söylüyorum. Farap'ı çok önerdim. Farap bana sponsor ol.
Farap'ın Türkçesi iyi. Farap'ın Türkçe denemeleri, TYT Türkçe denemeleri 15'li bir denemesi vardı. Onu çözün. O gerçekten güzel. Mesela Fen Bil Yayınları'nın TYT Türkçe denemesini çözmüştüm ben. Biraz kolaydı ama hani bunu biraz daha ikinci dönemin sonlarına doğru böyle sınava 2 ay kalmışken çözmeye başlayın. Çünkü gerçekten moralinizi yükseltiyor. Benim moralim yüksek girmiştim ben sınava. Hani çok kolay değil ama kolay. Yani orta kolay arası. Bu kitabı hani çözün. Güzel bence bu deneme kitabı Fen Bil'in. Bir de TYT Türkçe'de zıt ya denemelerini çözmüştüm. Zıt ya, hani ya anladın. İşte onun denemelerini çözmüştüm ama şöyle bir şey var. Emlap'ı çözüyorsan zıt ya'yı çözmene gerek yok. Çünkü sorular çok benziyor. Çünkü birbirine yakın yayınlar bunlar. İşte zıt ya Emlap'ın alt dalı gibi bir şey. Birini çözüyorsan diğerini çözme sakın. Şimdi TYT Sosyal'e bir daha gelelim. TYT Sosyal'de Guşton yayınları var biliyorsunuz, hani böyle bir tane kanalı da var onun. Guşton yayınlarının Hızlı Tekrar diye bir kitabı var. O kitabı abi almayın. Yani o kitap çok gereksiz bir kitap. O kitap hani böyle çok satanlarda hep olan bir kitap çünkü. O yüzden bahsediyorum bundan. O kitabı almanıza hiç gerek yok çünkü yani olmayan konulardan koyuyorlar. Mesela felsefe. Felsefe abi 11. sınıfta sadece konular çıkacak konular sınavda. Ama kitapların çoğu hatta tamamı bile diyebilirim. Yani bir iki tane belki istisna vardır. Hep farklı ders konulardan şey yapıyor. Mesela Guşton yayınları sadece 12. sınıfın felsefesini koymuştu abi kitabına. Hani böyle saçmalık var. O yüzden felsefe ve din kitabı alacaksanız kesinlikle içindekilere bakın, ona göre alın. Guşton yayınları bunu yapmıyor. Belki bu sene değiştirir. Umarım değiştirir. TYT sosyal denemesi olarak Kök Kare yayınlarını öneriyorum. Güzel kitap da onlarda. Onu çözebilirsiniz. Mesela matematiğe geçelim şimdi. TYT AYT matematikte ben hani 5-4-3'ü bir de Kim yok Mik and Emik and ikisini önerdim ya. 5-4-3 ve Emik and'i önerdim. Ama kesinlikle hani Emlap gerçekten güzel bir yayın ama matematikte pek önermiyorum. Güzel kitapları olmuyor. Matematikte diğer önerebileceğim bir kaynak da Nese. Nese'yi ters çevir, anla. O yayının matematik denemeleri güzel oluyor. TYT hem TYT hem AYT. Mesela TYT AYT denemesi olarak AYT'sini çözmüştüm. Guşton yayınları. Guşton yayınlarının Fenometre diye bir kitabı vardı. O kitap yani gerçekten iyiydi. Hani kolaydı biraz. Zaten böyle kolay, orta, zor diye gösteriyordu sana. Ama hani benim ilk çözdüğüm fen denemesiydi. O AYT fen denemeleriydi. Gerçekten hani güzeldi. Yani hem öğretiyordu hem de senin böyle motivasyonu yükseltiyordu. Güzel bir kitaptı. Guşton yayınlarının fen denemeleri. Emlap'ın TYT fen denemelerini çözebilirsiniz. Kiletin. Kiletini ters çevir. Heh, o yayın. Onun fen denemelerini ben önermiyorum yani. Çok gereksiz bir zorluğu vardı.
Yani bir de değişik soruları vardı. Öyle sorular hiçbir zaman çıkmadı ÖSYM'de. Hani o yayını çözmenizi önermiyorum. Bir daha söylüyorum. Kiletin. Ters çevir. Anladım. Evet, bunlar branş denemeleriydi. Şimdi en son olarak da size genel denemeleri söyleyeyim. Şimdi AYT denemeleri olarak genel deneme almanızı pek önermiyorum ama alacağım diyorsanız illa Kök Kare Yayınları'nın genel AYT denemeleri, AYT sayısal kısmı tabii ben sözel falan bilmiyorum. AYT sayısal denemeleri güzel oluyordu Kök Kare Yayınları'nın. Full olandan bahsediyorum. Ama branş branşları zaten söyledim. TYT genel denemeleri olarak da herkesin aldığı o böyle güzel kalıplı olan 5-4-3 yayınlarının var ya. Anla zaten abi, o zaten şeyi gördüğün zaman, o kutuyu gördüğün zaman insan zaten alası geliyor. Yani alın. Hani aşırı güzel mi? Aşırı güzel değil ama yapılabilir bir deneme. Alabilirsiniz onu da, o da güzel. Zaten bir de şey de var. Karma Altın yayınlarının denemeleri var. TYT denemeleri. O denemeler zaten güzel. Yani herkesin, çoğun insanın aldığı denemeler onlar. Böyle her yayından birer tane oluyor. 10 tane oluyor sanırım. O denemeler güzel. AYT denemeleri de oluyor bunların full ama ben almamıştım. O yüzden yani önerir miyim önermeyeyim bilmem ama hani farklı yayınlar oldukları için alabilirsiniz onu da. Benim almam sebebim konuların kalkmasıydı 2020 YKS'de. Evet arkadaşlar, son olarak da D3 yayınlarının TYT full denemelerini önerebilirim. O kadar mükemmel diyemem ama çözülebilir mi? Çözülebilir. Yani full TYT denemeleri zaten her zaman çok güzel olmayabiliyor. Çünkü her branştan mükemmel insan bulmak çok zor bir yayın için. Hani full deneme almaktansa branş branş deneme almak tabii daha mantıklı ama tabii bunları çözmek gerekiyor ne yazık ki. Sınavımız böyle olduğu için. Evet arkadaşlar, bugünkü kaynak önerileri videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu kaynakları çözün. Çok iyi yerlere gelin. Oh, bir de bu kanalı izleyin. Mükemmel. Kaynaklarımız böyleydi. Milyonlarca kitap çözdüğüm için biliyorum arkadaşlar. Evet, YKS öğrencisi olmak böyle bir şey. Ne yapalım? Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere.